Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte D L S oynuyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir tane atsam mı? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? iki yüz kırklıktan açacak. Bundan bir şey çıkmazsa iki yüz kırklıktan açacak. Ya agacım. Yeter ya. Arkadaşlar kadromu göstereyim size. Bunlar. Şimdi maça geçelim. O kadar çok yapmayacağım. Ee, yarın da Stumble Guys gelir. Sonra Brawl Stars gelir. Yok ya, Brawl Stars'a bu aralar ara verdim. Sonra Minecraft gelir. Akşamleyin belki Minecraft gelebilir. Neymar Junior. Neymar Junior. Verdi, veremedi Ronaldo. Vur Ronaldo ya. Ne bekliyorsun ya? Öf. Nasıl bir şey olmaz. Vanda şimdi böyle. Şimdi öyle. Ya ben zaman yavaşlatana. Ya! Direkt yapma oğlum. Kejo. Yine başladı Kejo. Şimdi bir kafa. Senin kafanın var ya, senin kafanın. Senin kafanın Mertens'in sevincini yapacağım. Arkadaşlar bu arada e, like atmayı, abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar e, cumartesi günü Adana Demirspor Galatasaray maçı var. İzleyelim. Tahminleri alayım, yoruma yazın. Siz neden beni izlemiyorsunuz arkadaşlar artık? Eskiden e, bayağı like geliyordu. Bayağı kişi izliyordu. Eskilerinden daha da güzel videolar çekiyorum. Allah'ım ya. Arkadaşlar bu arada mizahçı, mizahçıları takip edin. Ee, mizahçılar arkadaşım ya. Bir ara kasarlı tost yapmıştı. Taç. Bandaj kullansın aynen. Virgil. Hadi Ronaldo. Ya. Güzel yavaş. Ama oradan da adam nasıl alsın diyeceğim ve İbrahimovic'in attı yaz. Kanka bak. Şunu kabul edelim. Ee, en iyi yavaşlatıcı İbrahimovic. Adam orta sahadan atıyor. Ama boş kale olduğu için yani o kadar da şey değil yani.
Ama ben e, Ronaldo'yu daha çok severim zaten, herkes bilir. Rövaşatacının en iyisi bence uzaklık olarak İbrahimovic. Messi iki metre zıplıyor. Bale de güzel atıyor aslında. Messi boş. Son anda Muslera. Arkadaşlar aslında işte bu. Çok iyi kaleci. Bana bir kaleci çıkması lazım. Bir Alisson. Arkadaşlar size Ronaldo'nun çıkma hikayesini anlatayım. Hemen. Arkadaşlar ben şimdi dükkandaydım. Ajan açtım. Ondan şey çıktı. Salah çıktı. Ee, Snapchat'i boş verin. Boş iş. Ee, Salah çıktı. Sonra ee, bir iki bin beş yüzdü. Tamam mı? iki bin üç yüzlük şey vardı. Arkadaşım da yanımdaydı. iki bin üç yüzlük kutu e, şey gizli oyuncu vardı. Gizli oyuncuyu aç dedi arkadaşım. Ben de açtım. Sonra içinden Ronaldo çıktı. iki üç D M'lik maçı attım tabi. Havaya kalktım Ronaldo çıkınca. Ev yıkılıyordu. Koş oğlum. Ya Ronaldo'nun hızı biraz bizi yavaşlatıyor. Yoksa Neymar'ın hızı güzel. Onun hızında bir şey yok da. Ya oğlum ya. Bak bakır kertenkelebeği etmeyin beni bak oğlum. Şimdi olanları dinledim. Ben o kadar çok gol atamıyordum arkadaşlar. Neden diye sorarsanız bilmem. Bak bazen çok gol atıyordum. Bazen çok gol atıyordum. Bazen az gol atıyorum. Bazen üç atıyorum. Bazen iki atıyorum. Bazen bir atıyorum. Bazen beş atıyorum. Bazen sekiz atıyorum. Bazen dokuz atıyorum. Yani benim işim belli olmaz. İsterse varayım. Ya bak. Kaleci. Gelirim oraya seni. Neyse. Ya öyle. Aslında içimde Van Dijk'ı defanstan almak var ama adam defans. Adamsın. Hadi Neymar Junior. Hadi oğlum. Bak çalımına çalımlarını yediğim hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum, hadi oğlum. Vur gol. Ne oldu lan? <coughs> Bir tane daha gol atarsam iyi diyeceğim de atamam.
Yok. Ya dokunuyorum, nasıl faul oluyor ya? Ya bir hemen seksen yedi adamlar gitmeden vuracaksınız arkadaşlar. Hiç adamların gitmesini bekleme. Zaten iki tane orada forvet oluyor. İki tane de kişi oluyor. Üç dört tane de defans. Onlara geçerse bitti zaten iş. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yani arkadaşlar yetmiş beşlik kaçıyorum. İnşallah bir şey çıkar. Güzel bir şey çıkar. Ya oğlum bak seni döverim ya. Bir maç daha atmak istemiyorum arkadaşlar ya. Öf. Nelson'a benzettim lan. Bir tane adamına. Ya ben öyle uğraşmak istemiyorum ya. Çok dakika oluyor arkadaşlar. Bunun bir de yüklemesi var. Oo, Neymar Junior çalımlarıyla usta. Sağ çekti, uf yaptı, uf uf uf. Hop. Bım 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 çekiyor. Adama helal olsun. Hadi. Aferin Ronaldo. Ronaldo uzaktan uzaktan atıyor Ronaldo. Yakından gelince çok fazla olamıyor. Bazen uzaktan atmıyor. Kerem Aktürkoğlu. Size ne dedim? Bak. Bazen iki gol atarım dedim. Bazen üç gol. Bazen falan filan dedim ya. Ya Neymar Junior vur agacım. Neden vurmadı az önce? Ya ne yaptım ya? Ne yaptım ya? Ya oğlum deneme oradan. Lan tuş basmıyor. Ha? Şimdi Ronaldo ya ya koşsana Tolisso. Ben seni niye aldım? İbnelik yapma diye mi aldım oğlum? Aa, dur orayı sen söylemek lazım.
Şşt, şşt, tamam. Şşt, tamam. Şşt. Ya bassana. Gitmiyor ya. Allah'tan ki atamıyor lan vallahi. Çıkma çıkma. Çıkma lan yok mu? Hay bir boka kaçma size ne? Oyuncularla şeyleyin yani. Forvetle defanslan şey size ne bok oluyor da çıkıyorsunuz yani. Ama baby. Ya Neymar Junior yapma kankacım ya. İlk yarının reklamını izlemek istemiyorum. Reklam verirsen seni döverim. Bakayım kaç dakika olmuş. Oo. Tamamdır. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Ee, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.